Günaydın herkese. N C M Investment ile günlük piyasa değerlendirmesi podcast'ine hepiniz hoş geldiniz. Duhan Samet Akdağ ben. Piyasaları değerlendirmeye devam ediyoruz. Günlük piyasa, günlük piyasa bülteninde öne çıkardığımız başlıkları burada kısaca özetlemek e, gerekirse, e, yılın ilk haftasının son işlem günündeyiz ve genel olarak dünya borsalarının e, yılı iyi, en azından ilk haftasını iyi, iyi kapatmak üzere olduğunu söyleyebilirim. Ee, yine de dünkü seansa baktığımızda A B D piyasalarında karışık bir görüntü vardı. Dow Jones'ta binde elli, S and P, S and P beş yüzde binde bir ve Nasdaq'ta da yine binde dörtlük bir kayıp var. Genel anlamda piyasadaki hareketler olumlu olsa da son birkaç gündür biraz daha durgun ve yön arayışında olan piyasalar gözlemliyoruz. Bunun da asıl sebebi aslında yapay zeka, yapay zeka ve çip sektöründeki hisselerin biraz daha yataya bağlamış olması. Dünkü seansta Nvidia ve A M D gibi hisselerdeki satışlarla beraber dün Nvidia yüzde iki düştü. Buradaki hareketin de yatay seyre evrildiğini görüyoruz. Daha çok rotasyonlar ön planda, özellikle Dow Jones'taki döngüsel hisselerde alımların daha aktif olduğunu söyleyebiliriz ama genel anlamda yönün yukarı olduğu gözlemleniyor. Bugün tarım dışı istihdam verilerini alacağız, takip edeceğiz. Burada yetmiş üç binlik bir istihdam yaratımı bekleniyor. Aynı zamanda Kasım ayın, Kasım ayının da yani dört yıllık aslında zirve işsizlik seviyesi görmüştük. Buradan bir miktar geri çekilme de bekleniyor. Genel anlamda piyasadaki hareketi, iştahı bozabilecek herhangi bir verinin şu an için gelmesini beklemediğimizi söyleyelim. Diğer taraftan jeopolitik riskler hala aktif halde. Venezuela olayı biraz daha soğumuş olsa bile İran'daki gerilim ve Trump yönetiminin bu olaylara karşı tutumu tekrardan jeopolitik riski arttırabilecek boyutlarda. İran'daki sokak gösterilerine İran hükümetinin müdahalesi durumunda, burada insanların ölümü durumunda Trump buraya müdahale edebiliriz gibi bir açıklama yaptı. Bu da aslında dediğim gibi jeopolitik tansiyonun hala diri olduğunu gösteriyor. İç tarafa gelecek olursak Borsa İstanbul yedi gündür üst üste yükseliyor. Yıla aslında baktığımızda dünyanın en yükselen, en iyi başlayan bu yıla ilk üç bankası, ilk, ilk üç borsası arasında. Buradaki hareketler ne kadar iyi olsa bile teknik olarak baktığımızda biraz indikatörlerde, osilatörlerde, göstergelerde bir miktar şişme söz konusu ve bu seviyelerden aslında sağlıklı bir düzeltmenin gelmesi önümüzdeki süreç için biraz daha iyi olabilir görüşündeyiz ve Göstergelere de baktığımızda ve hacmin de aslında bu yükselişi tam olarak desteklemiyor oluşu. Burada yaklaşık beş buçuk milyar dolarlık bir hacimle yükseliyoruz günlük bazda. Bu da aslında bir önceki dönemdeki yaklaşık on on iki bandı hacminden yaklaşık yarısı kadar. Ya hacmin burada tam olarak yükselişi desteklemediğini söyleyebiliriz. O yüzden geri çekilmeler, sağlıklı geri çekilmeler hareketin devamlılığı açısından bizce daha önemli ve daha iyi olacaktır görüşündeyiz. Burada gün içinde en önemli destek on bir bin dokuz yüz, ana destek seviyemiz on bir bin altı yüz. Bu seviyenin altına geçilmediği sürece orta uzun vadede yukarı yönlü hareketin devam etmesini beklediğimizi söyleyebiliriz. Ocak ayı için biliyorsunuz not görünümleri var. Fitch ve Moody's'in. Diğer taraftan yüz elli baz puanlık bir indirim bekleniyor. Bizdeki de aslında jeopolitik riskler, komşumuzdaki hareketler ve yine Suriye'deki Suriye hükümeti ve P K K'nın kolu olan S D G arasındaki çatışmalar ne boyuta evrilir ve bu borsalar üzerinde ne derece etkili olur izlenmesi gerekiyor. Ama genel anlamda şu an için borsaları etkileyebilecek herhangi bir temel veri, bir data gözükmüyor. Bu sebeple de aslında yukarı yönlü, genel anlamda yukarı yönlü hareketin devamını beklediğimizi söyleyebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. N C M Investment avantajları, günlük hisse beklentilerimiz ve bültenlerden faydalanmak için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayınız. Herkese şimdiden iyi seanslar dilerim. Hoşça kalın.